Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Zafereses'le Brawl Stars oynuyoruz. Hmm. İnşallah sushi'yi açacağız. Bilmem. Onun Türkçeyi katlettim ya. <clears throat> Habibi abi şimdi biz ne seçecek? Habibi abi. Çift hesaplaşma abi. Şimdi başladı. Arkadaşlar şimdi <coughs> Şimdi aynen V S atacağız. Mutluluk savaşı. Kabul abim. Kabul kabul. Kapat şu botları. Tek hesaplaşma seçelim. Hmm, bahane yok diyor abimiz. Nerede bahane yok? Heh. Dur lan. Bir yanlışlık oldu. Oğlum. Colt nedir ya? Ya benim şimdi wasabi gecem filan filan var da yani. Tamam. <clears throat> Lan iki saattir ne yazıyorsun? Hadi hadi. Karşıya. Abim niye oyundan çıkıyor?
Öf. Ne yazıyorsun abi, ne yazıyorsun? Arkadaşlar biz bir ayarlayıp gelelim. Arkadaşlar sonunda başarabildim. <coughs> Ama wasabi gücü koysaydım keşke ya. Wasabi gücü alınıyor mu da? Şuradan çimenleri yok ediyoruz. Not: gerçek hayatta yapmayın. Yoksa hocanızdan azıcık azar yiyebilirsiniz. Ya da doğacılardan. Oğlum hadi gel ya. Bir tane kafana vuracağım. Sen bir gel kanka. Gel lan şuraya. Abi benim de ultim var, ne olmuş ya? Gel lan adamsın. İnternetim kötü. Ui ui. Gel kardeşim, gel lan, gel şimdi oğlum. Gel lan gel. Gel oğlum. Bak. Anlamıyorsun beni. Hop. Tut tut tut. <clears throat> Üf, gel lan buraya. Bak şunu. Oğlum Colt en kötü olduğum bahane yok karakter. Kanka ne seçecek? Ne seçecek? Ne seçecek? Ne seçelim ha? Oğlum ne yazıyorsun lan? Ultra Excalibur mu yazıyor?
Oo, Emz diyorsun. Dükkan bu şimdi. Seçelim. Emz nerede? Arkadaşlar azıcık kör olabilir. Aha, tamam. Süper hızlı dolum. Süper hızlı dolum seçtik arkadaşlar. Oğlum niye dislike alıyorsun lan? Ulti aldım. Arkadaşlar adamın ultisinin olduğunu biliyordum. Çünkü altında sarı, sarı bir daire, yani bir daire vardı. Hiperli ulti atarsak adamı geri püskürtürüz. Mantık. Yani azıcık Emre oynamış olabilirim. Aşamalılarda. Bir önceki sezon. Ama bak bir tane ulti bassam ölürsün. Yapma çocuğum, dur çocuğum, oynaşma çocuğum, bak terlik geliyor. Dalmışsın kanka. Lan bırak oğlum. <laughs> Arkadaşlar bu da inşallah son.
Yani Pam'im olmayabilir. Pam. Oğlum sen benim. <coughs> Oğlum şu wasabi gücü nerede ya? Wasabi gücü. Şunu. Oğlum wasabi gücü olsaydı keşke şu dostluk maçlarında. Ne lan? En sevmediğim Mortis kostümünü almış gibi. Albüm yalan yalan albüm. Onu, onu ben basacaktım sen benim. Dun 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 dun. Brawl Stars içinde Brawl Stars oynuyoruz. Oğlum ulti attığım yere <clears throat> gel lan şuraya. Hop altıya altı berabere. Hop. Başlarda kötüydüm ama şimdi azıcık oynamaya başladım. Sen nasıl on oldun peki? Yarasalar gelmeyin. Hmm. Hmm, gel lan şuraya, ben seni şimdi yemedim mi? Hop. Berabere. Nasıl lan? Savaş günlüğüne bakıyorum. Nasıl oğlum? <coughs> Ha, mavi yıldız. Ben şu alıyorum. Bir, iki. Oğlum. Bling bling. Süper dolum. Yani hmm, hazır ver, hazır ver zaten gecenin üçünde. Şaka şaka. Gecede gece gece video çekiyor. Arkadaşlar bende yıldız şeli var. Whee! <clears throat> Al şunu kanka. Alsana. Dibime gel, seni öldürdüm. Dibime gel. Oğlum adamın... Gel lan şuraya. Hiperli ulti. Şu bahane oku. Kim ürettiyse. Oğlum şu duvarlar bir kırılabilse. Hop. Ultim var. Hiperim var. <clears throat> Ama wasabi gücü de olsaydı keşke ya. Adam geldiğinde saldırma modundayım ben şu anda. Ya üf, oğlum gel ya. Oğlum ben sen varken hiç böyle kaçtım mı? Ama adam kaçmasaydı kazanmıştım ya. Lan ben niye hazırım?
Ama hadi kupa kasak ya. Oğlum hadi yaz ya. Hadi yaz ya. üç saattir de seni bekliyoruz. Buraya oldu. on yedi. Arkadaşlar yani. Kazanalım. Kupa kazanalım. Buradan da ne? Kupa kazanalım. Çift hesaplaşma olur. Savaş topu ne oğlum? Azıcık bir hesaplaşma. Aga ben o zaman Amber. Amber abi. Ayıp oluyor ama. <clears throat> Abi ne yazmışım? Mız mız mız. Kulu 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 beş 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 beş. Lan şarjım otuz bir abi. Yenge. <coughs> Bakın saat yirmi üç gösterdim işte size. Oğlum Amber'in wasabi gücü çok iyi bu arada. Bak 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 bak. Hmm. Hayvan gibi vuruyor.
Abu. Oğlum düşük kupa karakter seçeceğim ben. Last two. Ya Poco nedir? Oğlum Poco. Na na na. Oğlum Wasabi güçlü. Wasabi'li seç. Wasabi'li seç. Wasabi'li seç abi. <coughs> Hop. İki tane wasabi güçlü karakter. Sutu, Sutu, Sutu en iyisi ya. Arkadaşlar Sutu'nun ultisi ama çok hızlı doluyor. Adama bir tane vuruyorsun doluyor. <coughs> Ding ding ding. Ya keşke Max seçseydim. Oh, bak. Geleceksin şuradaki Edgar'ı vuracaksın. <laughs> Oğlum altı yüklü Edgar'a nasıl ölmeyeyim? <coughs> Oğlum ben bari şey seçeyim ya. Max. Arkadaşlar ben Max seçtim. Wasabi gücüm var çünkü. Artık sınırsız vurabiliyorum. Arkadaşlar Max'ın hızlı olduğu yetmiyor gibi bir de sınırsız atış yapabiliyor wasabi gücünde. Uf, No. <coughs> Hmm, ne ya? Ne biçim kostüm abi? Ayıp oluyor şimdi ben. Şu an şöyle şurayı bak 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 bak. Hadi hazır hazır hazır. Tempo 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 brr brr. Tempo abicim tempo. Arkadaşlar, şimdi Zafereses abimle hmm, çift hesaplaşma oynuyoruz. Ben Colt seçtim. Wasabi gücüm var, duvarları yıkabiliyorum. Yani şuradan bir tane vursam. Zafereses öleyim deme. Öleyim deme. Piu. Abi öldür şunu ya. Üstte Lili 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 var. Lili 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 Lili. Lili Lili sen anlarsın Lili Lili Lili. <coughs> Ondan başka karakter seçeceğim ya. Lan beş yüz seksen kupa karakter seçersen tabii böyle. Ama ben de El Primo seçiyorum lan. <coughs> Oğlum arkadaşım Piper seçti. Piper bilgisi veriyor. Bakın burada burada burada. Altını çiziyorum. Bling bling. Karton Surge var. Kartondan Surge.
Arkadaşlar sizin Brawl Stars'ta en çok gıcık olduğunuz karakter ne? Benimki Hank Mank işte ya. Hank Mank. Hank Mank siz anladınız Hank Mank. Lili Lili sen bir gel, ben sana yapacağımı bilirim. Gel buraya. Uf. Düşük kupalı seç. Düşük kupalı seç. Düşük kupalı. En çok kupa benim en düşük kupalım Gri. <coughs> Oy Angelo wasabi gücü varsa en iyi oyuncu. Oğlum saat de azıcık geç oldu. Azıcık yani saat on bir buçuk da. Yani azıcık geç azıcık. O kadar da geç değil bence arkadaşlar. Bak bak bak. Yemeğimi çalırsan. Çalırsan mı? <clears throat> Lan yavaş ol. O ne ananı? Video kadar. Mıç kış kış mış kış kış. O zaman kapanış sahnemiz geliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Yarın görüşürüz ha.